Gördüğünüz gibi her şey siyah. Yeni BİM. Başlıyoruz.
Oo, geniş ve ferah. En sevdiğim.
Fiyatlar nasıl, dikkat ettin mi?
Mini mini. Kendi markasıymış.
Bu senin hayranları. Tabi şimdi fakirsin. 500 abonen var. Eyfel'den alırsın. Yarın bir gün parayı buldun. Arkadaşlar hepinize selam. Siyah BİM açılmış.
Selam.
Siyah BİM. Şimdi siyah BİM'e gidiyoruz. Bu ayki market alışverişi siyah BİM'de olacak. Bakalım fiyatlar aynı mı? Nasıl? Ne var? Ne yok? Asansörün kapısı açıldı. Oraya gidince görüşürüz.
Görüşürüz.
Gördüğünüz gibi her şey siyah. Yeni BİM. Başlıyoruz.
BİM'i görünce ilk tepkim şey oldu. Oo, geniş ve ferah. En sevdiğim. Ben kendime böyle fincan sallama çay yapıyorum evde. Bundan bir tane alacağım.
Fiyatlar nasıl, dikkat ettin mi? Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden çok kısa bir ricam var. Sizler için emek ediyoruz, videolar çekiyoruz. Ne olur bir dakika videoyu durdurup hemen aşağıdan abone ola basarsanız bizlere çok büyük destek sağlamış olursunuz. Bakın burada arka planlarımız var. Bu videolar çekilirken bir sürü emek harcanıyor. Sizler de kanala ücretsiz bir şekilde abone olun. Bizleri mutlu edin. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Aynı bence. Bolca kahve alıyorum. 55 kuruş. Aa, biz bunun bir tanesini çok seviyorduk. Bu muydu acaba? Bu değil miydi? Bir tane şundan alalım. Mini mini. Bu kendi markasıymış galiba yani. Ben hiç görmedim. 3,5.
Bakliyatlar falan burada. Yani şekerdir, undur.
Böyle. Bu sefer 10 küçük alacağım. Çünkü geçen sefer hem yarım paketim hem saklama kabına koyduğum bitlenmişti. O yüzden küçük alıyorum. Şundan deneyelim be. Bundan bir alalım. Ufak. Berk'inmiş bu da. Şu şeyle aynı. Paket çayla aynı. Sevdiğim.
Hafiften Makro Center'ı andırdı bana görüntü. Niye konuşamadım?
<laughs> Merhaba abla, nasılsın? İyidir, çok şükür. Ha. Bir adet <laughs> takipçim.
Bu senin hayranları, bu sevgi.
Hayır ya, ablamız <laughs> burada kuaför.
<laughs> Hadi iyisin, ufak ufak tanınmaya başladın.
Aynen. Ama tanıyordum önceden. <laughs>
Ufaktan Makro Center'ı andırdı bana içerideki hava, renk falan, duvarların tasarımı. Kahveli deme.
Çikolatalı. Hemen gizli virüs.
Beğenmedim ya.
Değişik de <laughs> ben de bir şey demek istemem.
Bozulmuş çikolata kokusu gibi ekşi.
<laughs> O ne biçim bir sesti?
Ne kadarmış?
Değişik koku. Bilmiyorum ki, yazmıyor. Şey yapacağım ama ya yine. Eyfel'den koku alıyoruz ya eve. Ondan alacağım. Bunu boş ver. Şunları.
Tabii şimdi fakirsin. 500 abonen var. Eyfel'den alırsın. Yarın bir gün parayı buldun mu
<laughs>
gidersin Rebul alırsın kendine.
Alırım. Hatta Rebul'u kendime sponsor yaparım. Sponsor ama.
Bayağı hoşuma gitti ya, yemin ederim. Yani
Buraya mı gelsek artık? Çok ferah ya.
aynen, çok ferah ve düzenli.
Aynen, ben sevdim, tuttum. Yoğurdumuzu zaten dün almıştım.
Hafta içi yoğurdunu almıştım hanımefendi. Domates salçanı almıştım hanımefendi.
Domates salçası bir tane daha alacağız beyefendi. Soğan halkası.
Soğan halkasının paketi bile siyah olmuş bence.
<laughs> Şey karıştırıyor olabiliriz ama. Bazen 101'den alıyoruz ya. Şu an bilemedim. Şu börekten bir alayım. Ama burada şey tek çeşidi var. Sonra 101'den de alacağım. Buradan böyle 3 peynirli alıyorum. Biz bunlara bayılıyoruz. Milföy hamuru 5,45. Öyle. Bir tane böyle dörtlü galiba. Dörtlü olma. Aynen dörtlü pizza alıyorum.
Fiyatlar halen istediğin dahilde mi gidiyor?
Evet aynı, değişen bir şey.
O zaman sadece rengi ve dekoru değişmiş içerinin, yani yapı olarak.
Evet bak buralar da değişmiş. Şuralar. Hep gri olmuş. Sana bir şey söyleyeyim mi? Daha güzel olmuş.
Aynen.
Şimdi peynirlerimize başlıyoruz. Ben çok sevmiştim geçen sefer. Bundan alıyorum bir tane krem peynir. Bak işte onların hepsinin burada olması gerekirdi bence. Şu an peynir için geri gidiyorum. Süzme güzel oluyor. Şöyle iki tane küçük süzme alalım.
Ama sabahları işe götürmek için kullanacaksak süzme bir yerden sonra sıkıyor.
Tamam o zaman bir tane küçük süzme alalım. Şöyle alacağız. Ay göremiyorum ama dilimli. Sen görüyor musun?
Yok. Ha, bu tarafta. Dilimli kaşarlar burada.
Yani bundan alalım. Çünkü bu şey böyle ikili bölmüşler. Bu tarafı açarken en azından bunlara bir şey olmuyor. Kesiyorum bunu. Çok rahat oluyor. 17,90 bu. Buna unuttum bakmaya.
Peyniri tamamladık sanırım arkadaşlar. 3 çeşit peynir aldık. Krem peyniri, kaşar peyniri ve süzme peyniri.
Sana bir sürpriz yapayım mı?
Ne gibi? Ha, şu mesele. Olur olur.
Ama sen ben yokken benim hakkımı bir yiyorsun.
Kokuyu alan parayı çalar. Canım benim.
Bana ne? Ben kendiminkini saklayacağım.
Bunlar da çok yağlı falan diyorum ama çok güzel. Bayılıyorum.
Aynen, her şeyimiz çok sağlıklı. Bir tek şunların yağını dert ettik arkadaşlar.
<laughs>
Mesela bu sigara börekleri çok sağlıklı.
Ya bırak, ben çalışan bir insanım. Eve gelince hemen böyle hop elime geçiyor. Güzel oluyor.
Evet.
Evde de olduğunu düşünüyorum. Bir tane alacağım sadece. Bir tane kedi dili alıyorum. Beraber yaparız bence. Güzel bir tiramisu yapalım.
Sucuk alacağız mı?
Sucuk alacaksak zaten şey. Ya o. O muydu bizim aldığımız? Oydu. Cumhuriyet nerede?
Şunu alalım. Bence şunu alalım. Zaten bir hafta sonundan hafta sonuna evde kaldığımız için arkadaşlar bu 3 hafta sonu. Zaten market alışverişimize aylık diyoruz ama 3. haftanın ortalarında falan bitmiş oluyor. Maaşa denk gelince evdeki her şey suyunu çekmiş oluyor.
Yani 2,5 hafta.
Sefil bir hayat yaşıyoruz maaş yatana kadar. Bu iyidir.
Şunlardan alalım da ben Antep fıstıklı sevmiyorum ya. Aa, burada varmış galiba. Aynen. Sen seviyor musun? Bundan iki tane alalım. Yufkayı hazır böyle günlük yapacağım zaman börek yapıyorum yufkadan. Onu yapacağım gün alırız. Şimdi alırsak zaten evde de yokum hafta sonu. Bozulur. Süt alalım. Yarım yağlı. 3 adet sütümüzü de aldık. Kurularım falan var. O yüzden almayacağım. Kuru fasulyem, nohutum Çorum'dan gelmiş. Ben bu süngerleri çok seviyorum. 2 tane bundan alacağım. Bulaşık makinesi için parlatıcı. Ben öyle ekstra finish alıp işte bir ton para vermiyorum. Valla bundan alıyorum. Ne kadar? 3,75. Bunu hiç denemedim. Bir bunu deneyeceğim. Çiçek kokuluymuş. Axe diye bir marka. ABC falan yok herhalde. Ben ona aşığım ama yok. Bu kez çok değişik bir şey yapacağım. Uzun zamandır 101'in ABC'sini kullanıyordum. Çiçeğim kullanıyordum. Şimdi bu yeni seriymiş. Parfüm serisi Bulut Ekstra. Bundan deneyeceğim. Bu iyidir bence. Bakalım.
Fiyatı nedir?
Fiyatı 13,45. Diğeriyle aynı. O da öyle. Ay bu yeniymiş. Koyu renk ojeler için. Ben de daha çok koyu renk kullanıyorum. Bundan alacağım bir tane. BİM'deki alışverişimiz bitti. Öyle başlıyoruz.
Siyah bimi bitirdik. Şimdi 100 liraya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, siyah BİM alışverişini bitirdik. Gördüğünüz gibi gayet güzeldi. İçerisi ferah, nezih. Buse Hanım yerleşmiş bile. Bence
Ben burada şu an mutluyum.
eğer çevrenizde de açıldıysa siyah BİM, gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü içerisi çok ferah, gayet güzel, her şey düzenli, tavsiye edilir. Bu senin ikinci durağı olan A101'e geldik.
Yeni rotam.
Her zamanki gibi BİM'de alacaklarını bitiremedi. Yeniden A101.
Bunlarda indirim var. 16 liradan 10 liraya düşmüş. Bundan bir tane atıyorum hemen. Ay dur bakayım bunlar neymiş? Ama bu yedek mop bezi. Bizim mopumuz yok ki. Aa bunlar çok tatlı. Minik tencerecikler. Çok güzel. Ama bende buna benzer şeyler var. Alsam ne yapacağım? 16 liraymış. Fıtı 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 fıtı. Cifim var. Yağ çözücüm var. Mutfak ve banyoda ben bu spreyleri kullanıyorum. 9.95 ve gerçekten çok güzel. Musluklarda falan da böyle parlatıyor. Bunlardan da var. Bundan da var. Şundan uzun zamandır almıyorum zaten. Yer silme şeyi oradan almadık. Hadi bu sefer de pembe olsun. Bundan alıyorum bir tane. Ne kadarmış? 5.95. Ben toz deterjan olarak çiçeğim kullanıyorum. Beyazlar için de renkler için de. Siyahlar için Perwoll'ün sıvı deterjanını kullanıyorum. Birer paket bunlardan alacağım. Bir tane Fairy alıyorum. 50'li. 51.90. Şimdi bunu bırakıp Finish almaya karar verdim. Benim evdeki de Finish'ti. Bu 101 tane var içinde. Bu ne kadardı? Bu da 55 lira. Yani 5 lira farkla artı 50. O yüzden bundan alıyorum. Ay bizim tatlımızdan var mı acaba? Sence? Hemen söyle seri.
Katmer.
Düşünme. Var mı?
Yok. Yeşilli beyazlı bir poşeti var onun.
Burada yoksa zaten yoktur.
Belki düzensiz çalışıyorlardır. Başka yere atmışlardır. Evet, yok.
O zaman sana bugün dilime takılan o şarkı söyleyeyim mi?
Heh.
Bugün yine bana bana ağlamak düşer. Tamam, devam ediyoruz.
Hiç moralimizi bozmuyoruz. Milföyümüzü almıştık. Böreklerimizden alıyoruz. Patatesli, ıspanaklı bu sefer almıyorum. Peynirli almıştım zaten. Ki zaten ıspanaklı da göremiyorum. Şuralara bir gideyim ben. <gasps> Bim'den kadife tatlı alacaktım. Bugün yine bana bana. Peynirimizden ne zamandır almıyoruz diyeceğim. Onun da çörek otlusu yok herhalde. Ne zamandır almamaya devam ediyoruz. Sucuğumuzu almıştık. Nugget alacağım. Poşetli nugget da bulamadım. Onlar uzun böyle parmak parmakta. Ben de bundan almaya karar verdim. Burası daha çok deterjan ağırlıklı bir alışveriş olacak. Zaten evin en büyük eksikleri ve en ağır şeyleri, en çok tutanlar hepsi hep aynı anda bitti. Bunlar. Ben bu markanın çok deterjanı kullanıyordum. Şimdi bunu gördüm. Bu yeni çıkmış. Duşakabin ve banyo temizliği. Duşakabinlerde hep su lekesi oluyor. Onlar asla gitmiyor. Şimdi bunu onun için deneyeceğim.
Ne unuttun?
Aklım çıktı ve yumurta düşüyordu. <laughs> 15'lisini bulamadım.
Ya.
Şunu mu alsam diye tam elime attım. Ne unuttum. Şimdi sana ceza. Bu yumurtayı senin kafanda kıracağız.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Gördüğünüz gibi poşetleri nefes nefese kalarak taşıdık. Buse boşaltmaya başladı. Siyah bimle ilgili tavsiyelerini ve görüşlerini alalım insanlara.
Siyah bim gerçekten böyle çok ferah, çok rahat. Beni inanılmaz motive etti. Olabildiğince düzenliydi. Diğer bimler gibi böyle her şey sıkış sıkış değildi.
Aynen, aradığımız her şeyi çok rahat bulduk.
Bu çok hoşuma gitti. Çok rahattım. Çok rahat hareket edebiliyorsun. Sanki böyle bir şey havası vardı. Toptan market gibi. Her şey yerli yerinde. Sakindi, bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Fiyatlar aynı. Muhtemelen sadece dekor olarak bir değişiklik yaptılar. Biz de o şekilde tahmin etmiştik zaten. Ben şimdi bunları hemen buraya tezgahıma alacağım. Sonra deterjanlarım falan banyoya gidecek. Diğerlerini tek tek yerleştirmeye başlayacağım. Bunları tekrar gösterip sizi sıkmak da istemiyorum. O yüzden buradan size veda ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Buradan diğer videolarımıza, buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.